Değerli izleyenler, şimdi sizleri dev bir balıkla, dev Mersin balığı, diğer adıyla morina balığıyla tanıştıracağız. Adında Mersin geçtiğine bakmayın. Kanada'da görüldü bu dev balık. Evet, kimilerine göre bakıldığında timsahı andıran, susamurunu andıran, belki de yılanı dahi andıran bir görüntü olduğu ifade ediliyor. Ama bu dev balık Mersin balığı değerli izleyenler. sekiz nokta altı metreye varan bir uzunluğu var. Yani kameranın kadrajına dahi boyu o kadar büyük ki sığmamış vaziyette ki bin üç yüz kilograma kadar da ağırlıkları olabiliyor. Bunun da tahminen işte bin kilogramın üzerinde bir ağırlığı olduğu ifade edildi değerli izleyenler. Tabii biraz ağır, hantal, o yüzden korkmaya da çok gerek yok diyorlar. Yani siz denizde karşılaşsanız dahi sizi yakalamaya bile kalkamaz. Çünkü o kadar aktif ve çevik değiller diyorlar. Deri zarlarının bu kadar parlak olmasının bir diğer nedeni de şu: özellikle boğaz bölgesindeki solungaçları sınırlayan bir deri yapısı var. Mersin balığının tabii ki bulunduğu ve yetiştiği yerlerle alakalı. Ama ağzı geniş. Yine diğer balıklara benzer özellikleri var. yedi milyon kadar yumurta bırakabiliyor dişileri. Tabii bu kadar büyük cüsseden o kadar fazla yumurta çıkar diyebiliriz. Mayıs aylarında da nehirlerin alt kesimlerine göç ediyorlar. O yüzden yaz aylarında böyle kıyı bölgelerinde görülmesi normal karşılanıyor. E, fakat bu kadar da büyüğünün daha önce görülmediğini ifade ediyor Kanada'daki vatandaşlar. Bu arada şunu da hemen altını çizelim. yüz seksen metreye yakın derin sulara yine göç edebiliyorlar. Fakat bu canlılar bile nesli tükenme tehlikesi altında olan türlerin kırmızı listesinde. Düşünün, yani çok nadir kıyıda görebileceğiniz bu dev Mersin balığı, yani morina balığı bile nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya. Artık doğaya ve çevreye insanın verdiği zararın anlaşılması açısından çok net bir örnek diyebiliriz.